Kızılay'da e, yani müthiş bir hayatı var adamın. Gelmiş. Bunlar tabii Macaristan'da Bağımsızlık Savaşı. Üniversitemiz on bir Temmuz bin dokuz yüz doksan iki tarihinde çıkan resmi gazetede yer alan bir kararla kuruldu. Dumlupınar ismini aldı. Dumlupınar, Türk tarihinin çok önemli bir zaferine ve Cumhuriyet devrinin de büyük zaferine adını veren bir isimdir. Bu kutlu ismi taşıyan üniversitemiz şehrimize büyük bir hareket ve canlılık getirmiştir. Dört fakülte, bir meslek yüksekokulu ve iki enstitüden oluşan küçük bir fidan olarak hayatına başlamıştır. Ve bugün bir yüksekokulu, on bir fakültesi ve on dört meslek yüksekokuluyla ve lisansüstü enstitüsüyle çok değerli bir üniversite haline geldi. Adına yaraşır Dumlupınar zaferinin verdiği değere yaraşır bir şekilde öğrencilerini kabul etti ve onları mezun etmenin gururunu yaşadı. otuz iki yılda mezun olan öğrenci sayımız yaklaşık iki yüz bindir. Bunları tam rakam olarak ifade ettiğimizde yüz doksan dokuz bin sekiz yüz yetmiş beştir. Bugün öğrenci sayımız kırk altı bin üç yüz doksan ikidir. Yaklaşık sekiz bin civarında da yabancı öğrencimiz vardır. Bugün, e, toplam öğrenci sayımız kırk altı bin üç yüz doksan ikidir. Yaklaşık bu yılda yedi bin öğrencimizi mezun etme bahtiyarlığını yaşadık. Bütün fakültelerimizde, meslek yüksekokullarımızda ve lisansüstü enstitümüzde mezuniyet törenleri düzenledik. İlçelerimizde, merkez kampüsümüzde çok güzel törenler yaptık. Aradan geçen otuz iki yıl boyunca bu üniversite büyüdü, gelişti ve bugünkü mezunlarıyla, öğrencileriyle bu birlikteliği sağlamış oldu. Bugün iki yüz bini yakalayan mezun sayısıyla ve mevcut öğrencileriyle bilim ve eğitimin aydınlık yüzü olarak dünya üniversiteleri arasında müstesna bir yer edindi. Başarılarla dolu otuz iki yıllık bu süreçte üniversitemizin gelişimine katkı sağlayan tüm yöneticilere, idari alanda görev alan tüm personele, akademisyenlerimize ve emekleriyle, alın terleriyle bu kampüsü güzelleştiren işçilerimize, emekçi kardeşlerimize, herkese sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Eğitimde ve bilimde ülkemize ve dünyaya değer katan Dumlupınar Zaferi'nin adını büyük bir onurla taşıyan üniversitemizin otuz ikinci kuruluş yıl dönümü kutlu olsun. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi olarak geleceğe umutla bakan, bilgi ve teknolojiyle donanmış, bütün dünyaya kucak açan, milli bilince sahip nesiller yetiştirmeye sürekli kendini yenileyerek devam edecektir. Bu vesileyle kuruluş yıl dönümümüz tüm öğrencilerimize, tüm mezunlarımıza ve üniversitemizin tüm mensuplarına ve şehrimize, aziz milletimize kutlu olsun.